Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Ben Şevval. Bugün sizlerle beşinci sınıf Türkçe dersimizde düşünceyi geliştirme yolları konumuzu işleyeceğiz. Hadi o zaman hazırsanız hemen e, başlayalım dersimize. Düşünceyi geliştirme yolları tanımlama, karşılaştırma, örneklendirme, tanık gösterme yani alıntı yapma, benzetme, sayısal verilerden yararlanmadır sevgili çocuklar. Şimdi tanımlamaya geçelim. Ee, bir kavram veya varlığın ne olduğunu açıklanmasına e, tanımlama diyoruz. E, varlık ya da kavramların okuyucunun zihnine daha belirgen, belirginleşmiş amaç, belirginleşmesi amaçlanır. Tanım e, arkadaşlar bu nedir sorusuna cevap verir. Evet, şimdi geçelim. Örnek veriyorum. Destanlar tarihten önce ve tarihin başlangıcı sırasında bir milletin geçirdiği maceraları, e, kahramanlıkları, doğa, evren ve toplum olayları hakkında düşündüklerini ve bunlar karşısında aldığı vaziyetleri anlatan din ve kahramanlık hikayeleridir arkadaşlar. Şimdi karşılaştırmaya geçelim. Birden fazla varlık ya da kavram arasındaki benzerlik veya farklılıklar ortaya çıkar koymak için kullanılan anlatım yoluna karşılaştırma diyorum arkadaşlar. Şimdi e, bir örneği inceleyelim. E, konuşma ile yazma farklıdır. Konuşma geçicidir, yazma ise kalıcı. Bakın bu çok önemli. Konuşma geçici, yazma ise kalıcı. Konuşma an, anlıktır, yazma sonsuz. Yazıcıya geçir, geçirilen her şey olduğu gibi korunur. Konuşma ise saman alevi gibi söylendiği anda yitip gider. Örneklendirmeye geçelim. Cümlede ya da paragrafta verilen düşünceyi daha anlaşılır hale getirmek, somutlaştırmak, bakın somutlaştırmak, açıklamak için konuyla ilgili örnekler verilmesine örneklendirme diyorum arkadaşlar. Şimdi örnek yapalım. Bir yerde sabit civata gibi duranlar, e, duranların ne kendilerine bir faydası vardır ne çevredekilere. Oysa dünyaya bakalım. Her şey değişir, durmadan yol alır. Su buhar olur, yağmura dönüşür, tohum baş verir, çiçeğe, e, çiçeğe durur, e, civciv pek cılız doğar, e, kocaman bir horoz olur. Dünyada hiçbir şey durmaz. Bu doğanın bir parçası olan insan neden dursun, değil mi?
Şimdi tanık gösterme yani alıntı yapmaya geçelim. Yazarın savunduğu düşüncenin doğruluğunu okuyucuya inandırabilmek için tanınan ve görüşlerine itibar edilen kişilerin sözlerinden tırnak işareti içerisinde alıntı yapılmasına tanık gösterme diyoruz. Dikkat edelim şuna arkadaşlar. Kişinin sadece ismini yazıda kullanmak, tanık göstermek için yeterli değildir. Bu örneklendirme olur arkadaşlar. Tanık göstermede önemli olan kişinin sözünü destekleyici olarak kullanmaktır. Bu da kişinin düşüncelerinin tırnak içerisinde e, aktarılması ile olur arkadaşlar. Şimdi bir örnek örneğe geçelim arkadaşlar. E, deneme büyük savlar içermez. Daha çok duyguya, sezgiye, birikime ve akla dayanır. Denemede yazar kendi birikiminin içinden gelenleri özgürce aktarır. Bu Allah. Bu nedenle Nurullah Ataç deneme için deneme benim ülk deneme benim ülkesidir der. Bu görüşte katılmamak elde değildir. Şimdi benzetmeye geçelim. Bir kavramı ya da varlığı başka kavram ya da varlığın özellikleriyle anlatmaya benzetme denir arkadaşlar. Örneğimize geçelim. Birikimsiz yazarlık saman alevi gibidir. Saman alevi çabucak tutuşup yine çabucak söner. Yazmak için yeterli donanıma sahip olmayan birikimsiz yazarlar parlamış olsalar bile elbet bir gün saman alevi gibi sönüp giderler. E, sayısal verilerden yararlanmaya geçelim. Düşünceyi inandırıcı kılmanın yollarından biri de sayısal verilerden yararlanmadır. İnsanlar okuduklarının sayılarla desteklendiğini görür, görürlerse yazıyı daha da inandırıcı bulurlar arkadaşlar. Şimdi örneklerimizden devam edelim. <clears throat> e, dünyanın ekvatorundaki bir noktanın dönüş hızı saniyesi hızı saniyede dört yüz altmış yedi metredir. Yani bu noktada koltuğunda oturan bir zaten, biri zaten bu hızla hareket etmektedir. Dünyamız güneşin etrafında daireye yakın elip, eliptik bir yörüngede dönerken hızı saniyede otuz kilometredir. Ee, Güneş sistemimiz Samanyolu galaksisinde mer- galaksisinde merkezden yirmi beş bin ışık yılı uzaklığında ortalarda bir yerdir. Sistemimiz bu merkez etrafında galaksideki diğer yıldızlarla birlikte saniyede iki yüz yirmi kilometre hızla döner. Her bir turunu iki yüz kırk milyon yılda tamamlar arkadaşlar. Evet sevgili çocuk arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.